Anne bana bir masal anlatsana, ben de biliyorum ama hep unutuyorum. Kucağına alıp beni sallasana, ben en çok bu oyunu beğeniyorum. Kaç kere kül kedisi alıp balaya gittim ben. Kaç kere pembe panterin peşine düştüm ben. Hiç uykum gelmez. Canım sıkılmaz. Altım ıslanmaz. Yine de benim sözüme güven olmaz. Anne bana bir masal anlatsana, ben de biliyorum ama hep unutuyorum. Kucağına alıp beni sallasana, ben en çok bu oyunu beğeniyorum. Kaç kere kül kedisi olup balaya gittim ben. Kaç kere pembe panterin peşine düştüm ben. Hiç uykum gelmez. Canım sıkılmaz. Altım ıslanmaz. Yine de benim sözüme güven olmaz. Bay bay.